Herkese merhabalar. Ben Ayberk Can Köse, 9 Eylül Üniversitesi Sosyoloji Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim.
Merhabalar, ben de Esra Korkut. Ben de 9 Eylül Üniversitesi Sosyoloji Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim.
Arkadaşlar, bu videoyu çekmemizdeki neden 9 Eylül Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Sosyal Sorumluluk Komisyonu'nun lise son sınıf öğrencilerine bölümü tanıtmaya dair gönüllü öğrenciler olarak Esra ve ben hem bölümü tanıtmaya dair bazı bilgilerimizi sizlerle paylaşacağız hem de 4 yıllık deneyimimiz doğrultusunda edindiğimiz yani bu deneyimleri sizinle paylaşmış olacağız. O yüzden bu videoyu hazırlamak istedik.
Tamamdır. Başlayalım mı Ayberk?
Tabii. Öncelikle belli başlı konular belirledik. Hem sizin merak edebileceğinizi düşündüğümüz hem de bizim söylemek istediğimiz bazı belli başlı konular çerçevesinde konuşmak istedik. Dolayısıyla ilk olarak pandemi döneminde üniversite sınavına hazırlanmak konusuna değinmek istiyorum. Bu benim gözümde zor bir olay. Çünkü bizim dönemimizde de, yani pandemi yokken de üniversite sınavına hazırlanırken bir stres beraberinde geliyordu. Dolayısıyla sınav stresle birlikte biraz daha sıkıntıya giriyordu sınav süreci bizim aklımıza. Bunun yanında toplumumuz tarafından bazen şöyle olabiliyor sınav süreci, işte dünyayı kazanmak ya da kaybetmek yahut hayatı kazanmak ya da kaybetmek gibi durumlara indirgenebiliyor. İşte ailelerimizin sınav üzerine düşünceleri de bu konuda etkili olabiliyor. Tabii bunun üzerine pandemi döneminde bir belirsizlik hakim. Biraz klişe olacak tabii ki de ama siz geleceğiniz için çabalarken, çalışırken yarınızı göremez olabiliyorsunuz. Şu an hepimizin içinde bulunduğu durum gibi. O yüzden sizin için zor bir süreç olarak görüyorum ben bu süreci. Ancak iyi bir çalışmayla, psikolojinizi sağlam tutarak ve doğru adımlarla birlikte bu süreci başarıyla tamamlayabileceğinizi düşünüyorum açıkçası.
Çok güzel konuştun Ayberk. Ben de senin söyleyeceklerine ek olarak şunları söyleyebilirim. Arkadaşlar, sizin duygu ve düşüncelerinizi gayet iyi anlıyorum. Biz de geçtik çünkü bu yollardan. Ama işte biz şanslı kesimdeydik. Çünkü biz hocalarımızla etkileşimdeydik. Ders çalışırken olsun, soru sorarken olsun veya ders çalışma programı hazırlarken bile olsun. Tercih zamanlarında, yani hocam şurayı mı yazalım, hocam burası mı olur? Hepsine hocalarımıza danışıyorduk. Ya da üniversite gezileri yapıyorduk biz. Üniversiteleri canlı canlı kendi ortamlarında görüyorduk. Üniversite öğrencileriyle etkileşimde olup onlarla konuşup üniversiteler hakkında onlardan bilgi alıyorduk. Ama pandemi döneminde sizin için bu çok zor. Yani bu imkanlara erişmek çok kısıtlı. O yüzden umarım size bir faydası olur diye bu videoyu çekiyoruz. İnşallah bir faydamız dokunur size de.
Siz yaparsınız, biz inanıyoruz size. Bakalım.
Evet, şimdi burada değinmek istedim. Mesela bu bölümü neden seçtiğimize dair konuşacak olursak, açıkçası benim bölümü seçmemde iki tane konu hakim oldu. Bunlardan birisi sosyal bilimlere duyduğum ilgiydi. Sosyal bilimler içerisinde de psikoloji ve sosyoloji bölümünü istiyordum açıkçası, ilgi duyuyordum. Çünkü burada ikinci etken devreye giriyor. Bir ablam var benim ve o sosyoloji bölümünü okudu, bitirdi. O okurken ben onunla birlikte girdiğim sohbetlerle, onun okuduğu kitaplara göz gezdirirken bölüme dair bir ilgim olduğunu fark ettim. Tabii bir de puanım bu bölüme daha yatkın olduğu için bu bölümü seçmiş oldum.
Benim de doğru söylemek gerekirse hiç bu bölüm aklımda yoktu aslında tercih zamanına gelene kadar. Tercih zamanında sıralamama göre bir yer düşünürken, bakarken, bir bölüme bakarken karşıma çıktı. Fark ettim bölümü. Ondan sonra araştırdım ve aslında tam bana uygun bir bölüm olduğunu keşfettim. Çünkü insan ilişkilerini anlamak, toplumun sorunlarını ve bu sorunları çözmeyi sistematik bir şekilde öğrenmek gerçekten beni çok heyecanlandırdı. Yani ilk derslere girdiğimde de ne kadar doğru bir karar verdiğime emin oldum.
Evet, bu güzel bir şey. Yani 4 yıllık sürecin sonunda böyle düşünebilmen gerçekten güzel.
Öyle.
Öte yandan mesela bölümün özelliklerine dair konuya bakacak olursak, bölüm aslında yeni bir bölüm, bilimde yeni bir bilim oluyor bu bağlamda. 19. yüzyılın başlarında Auguste Comte tarafından ismi verildi. Daha ziyade sosyal fizik olarak belirlenmişti ancak sosyolojiye dönmüştür bu. Yani özellik olarak geleneksel toplumdan modern topluma geçiş sürecindeki toplumsal alandaki değişikliklerle ilgilenmektedir bölüm. Tarihsel bağlamda aydınlanma dönemi ve Fransız İhtilali, sanayi devrimi gibi dönemlerden sonra toplumsal alanda büyük bir değişiklik olmuştur. Bu değişiklik de tabii ki de sosyal alanda bayağı kendini göstermiştir. Gelenekselden moderne geçerken bazı belli başlı krizler doğrultusunda toplumsal alanda hani suçlar olsun ya da bu sürece adapte olmak gerçekten zor olmuştur. Dolayısıyla Auguste Comte, isim babası da sosyolojinin, bu toplumsal alandaki düzensizliğe, daha sonra Emil Durkheim bunu anomi olarak açıklayacak tabii, bir düzen, denge ve uyum getirmek için böyle bir bilim ileri sürmüştür. Ardından kuramsal olarak yapılan çalışmalarla birlikte sistematik bir şekilde bilim dalı olarak kendine yer bulmuştur bilimler arasında. Öte yandan toplumsal alandaki ilişkileri, kurumların nasıl oluştuğunu, hangi süreçlerden geçtiğini ve dinamiklerini, bu dinamik konusu tabii çok önemli bir konu. Auguste Comte'un da çok üstünde durduğu bir konudur bu. Sosyolojinin toplumsal statik ve toplumsal dinamik olmak üzere iki konu alanına ayrıldığını söylemektedir. Yani düzen içerisindeki değişim incelenmektedir. Genel bağlamda bu şekilde bir yanıt verilebilir bu soruya.
Çok güzel konuştun Ayberk. Sanki böyle çok kısa bir sürede bölümü özetledin.
Tabii 10 binde biri kadar bir şey. <laughs> Yani kısa bir.
Ya olsun tabii ki ama yeterli bir bilgiydi bence bu. Ben de bölümde gördüğümüz derslere gelecek olursam, yani bizim bölümümüz yani çok geniş bir alana sahip bir bölüm. Bu sebeple de daha iyi anlaşılabilmek için bir sürü alt dallara ayrılıyor. İşte bu alt dallar işte ekonomi, siyaset, sağlık, hukuk, din, aile, iletişim, kültür. Aklınıza gelecek bütün toplumsal kurumlara ait içinde bilgiler barındırmakta. Hani hep şey deriz ya hocalarımıza, hocam biz bu bilgileri öğreniyoruz ama bu bilgiler ileride bizim ne işimize yarayacak? İşte bizim bölümümüzde bu öğrendiğimiz bilgilerin hepsi bizim geleceğimize yön verecek bilgiler aslında. Hani sosyolojinin en büyük artılarından biri de bu. Çünkü öğrendiğimiz bilgileri şey yaparak, toplumsal hayattaki bilgiler dönüştürerek yani teoride öğrendiklerimizi pratikte uygulayarak hayatımıza bir farkındalık kazandırıp hayata çok farklı bir perspektiften bakmamızı sağlıyor.
Evet, kesinlikle ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Ya dediğimiz gibi bu alt dallara ayrılmakla birlikte en temelde kültürel, siyasal, ekonomik ve sosyal hayata dair, yani temel olarak bu dördünü alıp her alt dalda bunlarla birlikte bir toplumsal alan, yani toplumsal alandaki ilişkileri inceliyoruz. Ve bu sistematik bir şekilde kuramla birlikte ve pratik hayatla kuramı birleştirerek ilerliyor. Ayrıca bu dersler hem dün, bugün, yarın çizgisini kurmamızı sağlıyor. Bu dersin içerisinde buna müsait. Ayrıca mesela küreselleşmenin sosyolojisi dersini alıyoruz. Bu güncel tartışmaları içeriyor. Yani güncel olarak da az önce saymış olduğum kültürel, sosyal, siyasal ve ekonomik alana dair bir bilgiye sahip olmuş oluyoruz açıkçası. Dolayısıyla öğrencilere bunları katıyor diyebiliriz. Bölümü tercih etmesi gereken öğrencilere neler söylenebilir? Açıkçası bölümü tercih etmek isteyen öğrencilere ilk etapta şunu söylemekle yükümlü hissediyorum kendimi. Bölümümüz iş alanında açık bir bölüm değil, yani şöyle söyleyeyim. Bölümü bitirdikten sonra hemen bir işe girmemiz mümkün değil. Tabii diğer bölümler için de bu durum böyle ama bizim iş alanımız biraz daha yani istihdam alanımız dar desek daha doğru olur. Çünkü iş alanımız gayet geniş, bakanlıklarda yani akademi tercih edebiliriz, memurluk tercih edebiliriz.
Aynen öyle.
Bu gibi tercihlerimiz olabilir ancak istihdam alanı olarak yani ataması az olan bir bölüm. Dolayısıyla bunun bilincinde olmaları lazım bu bölümü tercih ederken. Bol okuma yapmaları gerekiyor. Biraz merak olmaları gerekiyor toplumsal alana dair.
Bunlara sahip olan öğrencilere yani bölümü tercih etmeleri gayet uygun olduğunu düşünüyorum.
Ben de senin söylediklerine katılıyorum ve aynı zamanda hani şöyle bir durum da var. Hani ilk tercih zamanlarında hani bu bölümü puanım yetiyor diye gelmesinler yani. Gerçekten bilinçli bir şekilde bölümü yani araştırıp öğrenip gelsinler. Hani yok ben bunu okuyayım da bir meslek sahibi olayım tarzında olmasın yani düşünceniz. Gerçekten isteyip gelin ve Ayberk'in de söylediği gibi okuma yapmak çok önemli. Aynı zamanda böyle yapılan araştırmalara olsun, anketlere olsun bu tarz böyle bölümle alakalı etkinliklere katılmanızı gerçekten tavsiye ederim. Çünkü yani çok okuyarak teoride kazandığınız bilgileri pratikte uygulamanız lazım ki bölümde iyi bir yere gelebilirsiniz. Bölümde tercih etmemesi gereken öğrenci tipine gelecek olursak da böyle okumayı sevmeyen ya da işte ne bileyim insan ilişkileri kuvvetli olmayan, insanlarla pek etkileşimde bulunmak istemeyen öğrenciler bu bölümü tercih etmeyebilir. Ama bana göre bence herkesin sosyoloji okuması gerekiyor. Herkesin kendi tercihi ama.
Kesinlikle öyle. Ben de aslında söylediklerine katılıyorum. Yani okuma gerçekten çok önemli, okuma yapmak ama tabii her şeyden önemlisi merakla başlıyor bilim. Merak etmeleri gerekiyor toplumsal alana dair. Yani orada gelişen ilişkileri, kurumları, bu kurumlarla bizim girdiğimiz ilişkileri, grupları, toplulukları, yani kadın erkek ilişkisini, işçi patron ilişkisini, burjuva ilişkisini, hani bunları merak etmeleri gerekiyor. Öte yandan zaten araştırma yapmak güç olacaktır. Ve ya bu çok soyut bir bölüm, hani kuramsal tarafı bana çok ağır geliyor, hani bunu nasıl çözebiliriz gibi düşüncelere kapılmak da mümkün olacaktır diye düşünüyorum. Tabii öğrencilik hayatımızda sadece yani biraz derslerden bahsettik buraya kadar. Biraz da herhalde ders dışı şeylerden bahsetmek güzel olacaktır. Açıkçası ben öğrencilik hayatımda iyi arkadaşlar edindiğimi düşünüyorum. Arkadaşlarımla birlikte vakit geçirmeyi, İzmir'i tanımayı değerlendirdim ve bu doğrultuda biraz etkinliklere katıldım. Öte yandan okulumuz bünyesinde 9 Eylül Öğrenci Topluluğu'nu açtık bir grup öğrenci arkadaşla birlikte. Bunu sürekli konuşuyorduk tabii. Açsak güzel olur işte, çalışmalar yaparız, etkinlikler yaparız diye.
Aynen.
Yani bunu gerçekleştirmiş olduk. Öte yandan tabii bölüm içi, bölüm dışı ilk yıl yurtta kalmıştım ben. Yurtta kaldığım arkadaşlarımla, bölümdeki arkadaşlarımla birlikte gitar çaldığım için ve çalan insanlarla tanıştığım için müzik adına da eğlenceli etkinlikler yaptık. Kendi aramızda çaldık, söyledik. Bu şekilde geçti diyebilirim açıkçası.
Ben de kendi üniversite hayatıma değinecek olursam, gerçekten benim üniversite hayatım da şu pandemi dönemini saymazsak eğer çok dolu dolu geçti. Yani üniversite olsun, hocalarımız, arkadaşlarım olsun, yani her şey çok güzeldi. Yani bakıyorum gayet diyorum dolu dolu geçirmişim. Gene işte toplulukta yaptığımız etkinlikler, tanışma çayları olsun veya yaptığımız araştırma gezileri olsun veya öteki planladığımız kültürel geziler olsun. Yani hepsi çok güzeldi. Hepsinde böyle çok eğlenerek servislerde şen şakrak eğlenerek falan gittik, gezdik. Yani hem öğrendik hem eğlendik. Aslında bu çok önemli bir şey. Eğlenerek öğrenmek. Bölümde asla hani sıkılmıyorsun. Hocalar bile derste çok yani şeyler, etkileşimliler. Hani hep bizim bir şeyler katmak için uğraşıyorlar bize. Yani derler ya hani hoca işte dersini anlatır çıkar. Bizim hocalarımız asla öyle değiller. Bize önemli olan bize bir şey katmaları onlar için. Onlara da buradan hepsine çok teşekkür ediyorum. İyi ki benim hocalarım var.
Evet, teşekkür iletebiliriz kesinlikle. Diğer taraftan tabii şu an bir sosyal sorumluluk projesinin içerisinde yer alıyoruz. Bunun dışında bir sosyal sorumluluk projesi gerçekleştirdik mi? Açıkçası az önce de bahsettiğim topluluğun içinde bir komite oluşturmuştuk biz. Lakin pandemi dönemiyle birlikte yeni açılan bir topluluk olduğu için biraz düzeni sağlamakla meşguldük. Onun için kitap okuma etkinlikleri, gezi etkinlikleri, biraz daha yani kaynaşmaya yönelik etkinlikler gerçekleştiriyorduk. Bu sosyal sorumluluk projeleri komitesi biraz daha ikinci döneme kalmıştı ve pandemi girdiği için gerçekleştiremedik. Tabii hepimizin hayatında bireysel olarak gerçekleştirdiği sosyal sorumluluk dair adımlar olmuştur. Ama bir resmi olarak bir projenin içerisinde ben yer almadım açıkçası.
Evet, ben de yer almadım ama bu dediğin gibi topluluktaki gerçekleştireceğimiz şeyler, etkinlikler vardı. Hatta işte hem bölüm başkanımız hem de dekanımız Yıldız hocamız bize yol göstermişti. İl Sosyal Etüt ve Projeler Müdürlüğü'nde biz bir onlarla bağlantılı olarak biz projeler yönetecektik toplulukta. Ama maalesef işte pandemi dönemiyle hepsi kaldı maalesef ki. Ama inşallah siz arkadaşlar eğer tercih eder de üniversitemize giderseniz inşallah siz bu projeleri bizim yerimize gerçekleştirirsiniz.
Evet, ben de böyle umuyorum. Çünkü hani biz de 4. sınıfız şu an aslında. Yani sınavlar olsun, ders dışı sınavlar, yani yüksek lisansa dair olabilir ya da KPSS'ye şimdiden başlamak gibi bir şey olabilir. Bu sınavlarla uğraşıyoruz ama 3. sınıflar şu an toplulukta görevli ve onlar da gayet güzel bir çalışma yürütüyor. Yeni gelecek arkadaşlarımız da bu gibi işlerin içerisine girerek güzel çalışmalar yürüteceklerdir. Öte yandan geriye dönüp üniversite hayatıma baktığımda açıkçası buruk bir mutluluk var. Az önce dediğim gibi çok değerli arkadaşlarım oldu. Bu değerli arkadaşlarımla birlikte vakit geçirmekten gerçekten çok memnundum. Derslere Gayet fazla şekilde devam sağladım. Kaçırmamaya çalıştım. Dolayısıyla buruk bir mutluluk hissediyorum diyebilirim. Öğrenciler tabii pandemi süreci geçtikten sonra yüz yüze eğitime geçilirse daha güzel bir ortamda eğitim göreceklerdir. Hem pandemi döneminde sınava hazırlanma sürecinden sonra bu onlara bir hediye olacaktır diye düşünüyorum açıkçası.
İnşallah, inşallah açılır yani açılıyor zaten de umarım hani azalmalar işte devam eder de bir şekilde daha iyi olur. Ben de hani gerçekten senin gibi çok buruğum yani. Çünkü koskoca yani 4 sene geçirdik arkadaşlarımla birlikte. Hani gerçekten derler üniversite arkadaşlıkları kalıcı oluyor diye. Ben bu söze gerçekten katılıyorum. Ben lisemde de hani hep gidip okulumu ziyaret etmiştim. Yani hala daha ediyorum. Şimdi üniversitemde zaten ben kendim İzmir'de oturduğum için yine üniversitemi de gidip sürekli göreceğim. Çünkü özlerim gerçekten. Biz şu pandemi döneminde anladık ki okulu özlüyoruz yani. Hani belki siz diyorsunuzdur yani okul özlenir mi, okulun neyini özlüyorsunuz diye. Hani hepimiz çok özlüyoruz. Hocalara diyoruz hocam okuldaysanız lütfen işte fakültenin bir fotoğrafını atın bize gönderin diye. O kadar özledik. Çünkü bizim gerçekten fakültemiz olsun, yerleşkemiz olsun yani hepsi çok güzel. Umarım böyle siz de giderseniz eğer seversiniz diye düşünüyorum.
Evet tabii yani şimdiden bir de şu yönünü söyleyelim. Ben de okula ilk girdiğimde açıkçası Tınaztepe adından da anlaşılacağı üzere biraz tepe ve yokuşlar var. Hani ilk etapta şey demiştim, hani aslında düz bir yer bekliyordum ama gerçekten hem Edebiyat Fakültesi'nin bulunduğu konum olarak hem de üniversitenin genel bakımdan ya spor salonları olsun, kütüphanenin genişliği, içerisinde kitap sayısı olsun ve mesela bizim bulunduğumuz konumun yanında City Park dediğimiz öğrencilerin sosyalleşebileceği alan var ve fakültemizin hemen dibinde Brunch Cafe dediğimiz bir kafeterya var. Dolayısıyla konum olarak ve yani etrafa da baktığımızda gerçekten güzel bir kampüse sahibiz. Tabii alışma süreciyle birlikte daha da güzel olduğunu fark edebiliyoruz. Öte yandan
Aslında çok karışık değil bizim üniversitemiz Ayberk. Yani çok kolay yani bir haftada çözülebilir bir üniversite ya. Öyle çok diğer üniversiteler gibi karışık değil.
tabii. Kesinlikle öyle. Ya sadece bu yokuştan dolayı söylemiştim ben de.
<laughs> Evet, bir yokuş yani.
Yoksa tabii ki de aynen düzenli, güzel bir üniversite.
Onda da ringler var. Ringlerle hemen zaten sürekli geçiyor.
Kesinlikle. O yüzden gerçekten güzel bir yer. Onun dışında tabii bu projeyi gerçekleştirdik. Yani bu videoyu çektik. Ben bunun açıkçası size biraz faydalı olacağını düşünüyorum. Bölüme dair hem de deneyimlerimizi paylaştık. Yani hem bölüme dair hem de kendi deneyimlerimizi paylaştık.
Sizin sorabileceğinizi düşündüğümüz sorularla ilk başta dediğim gibi ve bizim fikirlerimizi söyleyerek böyle bir şey gerçekleştirmek istedik. Tabii bu videoyu yükledikten sonra YouTube'da yorum kısmına merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Biz siz tercih yapana kadar bu süreçte sizin yanınızda olmak istiyoruz. Yani az da olsa bir bilgi vermek istiyoruz. Yani bu kadar konuşmayla tabii ki de size çok fazla bilgi veremedik. Ancak az da olsa bir bilgi verdiğimize inanıyorum.
Aynen öyle.
Ve bu pandemi döneminde sınava hazırlanan öğrencilere de yararı olduğunu düşünüyorum açıkçası.
İnşallah yararı olmuştur diyelim o zaman. Ben hani şey yapıyorum, inanıyorum. Hani siz de iyi yerlere geleceksiniz. İstediğiniz yerler olsun arkadaşlar hepinizin. Yani bize de sormak istediğiniz bölümle ilgili olsun, üniversiteyle de ilgili olabilir, yani fakülteyle de ilgili olabilir. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. İstiyorsanız sizin sorularınızı cevaplamak için canlı yayın da açarız. Yeter ki size bir faydamız dokunsun. Bizim tek amacımız bu. Sizi çok seviyoruz. Sınavınıza da başarılar diliyoruz. İyi günler. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, sınavınıza başarılar, iyi günler.